Kayıttayım.
Kayıttaysan bizi çek.
Burası o kadar yokuş
Bugün kara mantar topluyoruz. Yerimiz oldukça engebeli ve sarp bir yer.
Evet, çok dik.
İnşallah yeterince çok mantar bulduk ve taze.
Zor duruyoruz burada.
Şunları şuraya koysam istiyorsan yavaş yavaş alıp buradan eline diken batırma.
Evet.
Bu taraftan da toplayayım ben.
Durucum. Buraya gel. Oradan ayrılma fazla. Çünkü burada yılan da olma ihtimali var.
Var. İşte bak.
Evet.
Burada altında diken var, haberin olsun.
Çuvalı buraya getiririz.
Eline diken batırma.
Durucum gitme fazla.
Erdem abiye sorabiliyor
Tam olarak neresi? Neredeyiz biz Tekin Usta? Sivriler.
Kırklareli Sivriler köyündeyiz.
Nasıl oluyor benim
Çataktayız.
Çok derin bir ormandayız.
Çok derin bir yer burası, evet.
Bugün nasibimizi burada bulduk. Ve burada topluyoruz.
Evet.
İnşallah hayırlısı olur ve mantarımız çok taze.
Genç, çok genç mantar.
Taze. Genç.
Bunun neyini yapıyorduk?
Bunun çok güzel böreği olur, kavurması olur. Ağaç mantarı zaten.
Erdem'le Duru. Mantar mı topluyorsunuz? Var mı çok? Ey maşallah, ey maşallah.
Evet, şimdi bir ara verelim. Metin Ustam.
Evet, şurada da var.
Evet.
Görünüyor.
Videoya bir ara verelim. Bunları çuvalımıza doldurup.
Böyle ısırgan daladı herhalde beni.
Tamam. Gel. Bunları çuvala doldur, ben onları kesip getireyim.
Tamam, şu an bir ara veriyorum.
Evet. Burada görüyorum dedin ya, nerede görüyorsun?
Bu arada beyazlık görüyordum ha. Evet Duru'cum. Oraya bırak kızım onları. Çuvala dolduracağız şimdi.
Evet. Sen onları çuvala doldur.
Buradan.
Bu arada yok, Erdem'in olduğu yerde çok gençleri var.
Ay.
Evet, bir de şey olmuş.
Duru'cum orada bekle, ben geliyorum.
Baba çok diken var.
Evet, çok diken var. Bir de çok rampa. Zor duruyorum ayakta.
Elime diken battı içeride.
Bir saniye. Geliyorum.
Babacığım bıktı.
Evet. Geleceğim.
Baba bu çok <laughs> ağırdı ya. Baba dikenli oldu. Bir tane bir şey gidiyor.
Bir saniye. Hareket etmeyin oradan, diken çok.
Kendimi poşetle sokacağım.
Baba elime diken battı.
Tamam, çıkartırız onu.
Çıkardım.
Kayıttayız.
Çıkardım.
Çıkardın mı? İyi, tamam.
Evet, kanamıyor ama acıyor.
Burada fazla yürüme bak, burada diken. Bir saniye dur.
Baba al şunu.
Bizim aküler kadar var.
Gelsin ya.
Gel. Hangisi?
Evet. Güveniş yolda. Durucum diken mi battı?
Evet ama çıkardım, hala acıyor.
Evet tamam, burası çok dikenlik zaten.
Burası kocaman dikenleri var.
Evet. Bir saniye baba.
Derine değmeyecek.
Kayıttayım.
Nasıl?
Harika.
Yedik gibi.
Evet.
Baba daha toplayacağız.
Buradan çıkması da var. Çok dik burası.
Daha toplayacak mıyız? Toplayacağız değil mi?
Mantar.
Poşeti kapladı bir tanesi be. Kocaman.
Kayıtta mısın?
Kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Mantarın güzelliğine bak.
Oy.
Mis.
Arkadaşlar çiğ yemeye çalıştık. Çiğ kötü oluyor tabii. Ama pişince çok güzel oldu. Bir de üstüne size bir tavsiye edeyim. Üstüne erimiş kaşar koyun. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Fırında yapıyorsunuz. Üstüne kaşar atıyorsunuz. Mantarı doğruyorsunuz, koyuyorsunuz. Kaşığı koyuyorsunuz. Eriyor. Yani fırına koyuyorsunuz. Eriyor.
Var mı?
Arkadaşlar oluyor. Tadı çok güzel oluyor.
Ben bir posta çıkayım, bunları bırakayım.
Size de tavsiye ederim.
Evet.
Çuval yok.
Çuval da boş. Çuval boş. Getir onu, bunu tamamlayalım.
Ay.
Boş çuval var burada. Getir.
Ağaç mantarı topluyoruz ve yeterince ağaç mantarımız var maşallah. Her yer dolu. Aralar dolu. Şu yukarılar dolu. Evet. Maşallah ağaç mantarımızı bulduk. Sepetimize sığmıyor. Buldun mu Erdem yine orada? İyi maşallah, hadi bakalım.